on üç Ağustos iki bin yirmi beş Çarşamba, Coşkun Başbuğ, Star Gazetesi. Yerli ve Milli Aile. Bir insanda yoksa edep, neylesin medrese, neylesin mektep. Okusa alim olsa yine merkep, yine merkep. Bu veciz sözler Üstad Necip Fazıl Kısakürek'e ait. Yazıya neden bu sözlerle başladım? Çünkü bugün yazımın konusu önceden de söz verdiğim gibi Diyanet'in geçtiğimiz haftalarda camilerde okuttuğu Edep ve Haya başlıklı Cuma hutbesi de ondan. Bir gün Cumhuriyet gibi niyeti bildik gazetelerde eleştiriye konu edilerek yerden yere vurulan hutbenin içeriğine gelince, şöyle diyor hutbe: Muhterem Müslümanlar, bir gün Peygamber Efendimiz ashabına Allah'tan gerektiği gibi haya ediniz buyurdu. Ashab-ı kiram, Ya Resulallah, biz Allah'tan haya ediyoruz dediklerinde sevgili Peygamberimiz onlara şu uyarıda bulundu: Allah'tan hakkıyla haya etmek, bütün organları her türlü günah ve haramdan korumaktır. Dünyanın geçici nimetlerine aldanmamaktır. Ölümü ve hesabı asla unutmamaktır. Aziz müminler, haya, yüce dinimiz İslam'ın kadın erkek her Müslümana emrettiği temel bir ahlak ilkesidir. Haya, nefsin her türlü aşırılığına karşı gösterilen onurlu bir duruştur. İnsanı bütün kötülüklerden koruyan güçlü bir kalkandır. Haya bir hayat tarzıdır. Fıtratın gereği, bedenin süsü, imanın hayata yansımasıdır. Hutbeme başlarken okuduğum hadis-i şerifte Allah Resulü, haya imandan bir parçadır buyurarak hayanın önemine dikkat çekmektedir. Hayasızlıksa ahlaki değerleri yok eden, insanın onur ve saygınlığını ayaklar altına alan bir felakettir. Şeytanın en sinsi tuzaklarından biridir. Nitekim Yüce Rabbimiz, "Ey Ademoğulları! Avret yerlerini kendilerine açmak için elbiselerini soyarak ana babanızı cennetten çıkardığı gibi şeytan sizi de saptırmasın" buyurmaktadır. Kıymetli Müslümanlar, maalesef mahremiyetin pervasızca ihlal edildiği bir çağda yaşıyoruz. Günümüzde giyim sektörü, modacılar ve bazı medya çevreleri özgürlük ve çağdaşlık adı altında çıplaklığı özendirmekte, örtünmeyi değersizleştirmektedir. Bu anlayış, kadını da erkeği de değerli bir varlık olmaktan çıkarıp, izlenen ve tüketilen bir nesneye indirgemiştir. Oysaki insanın bedeni, mahremiyetini ve özelini toplum önünde sergilemesi, aklın, vicdanın ve fıtratın bozulmasıdır. Resul-i Ekrem, aziz ve celil olan Allah halimdir, haya sahibidir, ayıp ve kusurları örtendir, hayayı ve örtünmeyi sever buyurmaktadır. Dolayısıyla kısa giysiler ve şeffaf kıyafetler giyilmesi, nerede ve hangi amaçla olursa olsun Allah'ın örtünme emrini ihlaldir, haramdır.
Uzuvları belli edecek şekilde dar elbise giyenler, Allah Resulü'nün ifadesiyle giyinik çıplaklardır. Öyleyse küçük yaştan itibaren çocuklarımıza haya ve edebin önemini anlatalım. İnancımıza ve medeniyetimize uygun bir giyim tarzını sevdirerek onları yetiştirmeye çalışalım. Evlatlarımızın fıtratlarını bozacak her türlü yanlıştan onları korumanın gayretinde olalım. Bu hususa dikkat etmemek, ebeveynler için ciddi bir hata, büyük bir sorumsuzluk, ağır bir vebaldir. Değerli müminler, tıbbi zorunluluk olmadan sadece beğenilmek ve özenti uğruna vücut organlarının yapısını değiştirmek, estetik ameliyatlarla fıtratı bozmak, Allah'ın yarattığını beğenmemek ve şeytanın oyununa gelmektir, günahtır. Nitekim şeytan, Allah'ın huzurundan kovulduğunda, kullarına Allah'ın yarattığını değiştirmelerini emredeceğim demiştir. Ayrıca hangi amaçla olursa olsun dövme yaptırmak, Peygamber Efendimizin ifadesiyle Allah'ın rahmetinden mahrum kalmaktır, haramdır. Ekranlarda, dijital mecralarda, görsel ve yazılı basında dinimizin tasvip etmediği kıyafetlerle paylaşımlar yapmak, her açıdan çirkin bir davranıştır, haramdır. Hutbeme başlarken okuduğum ayeti kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyurmaktadır: Müminler arasında hayasızlığın yaygınlaşmasını isteyenlere dünyada ve ahirette can yakıcı bir azap vardır. Allah bilir, siz bilmezsiniz. Aziz müminler! Allah'ın haya ve iffet konusunda erkeğe ve kadına yüklediği sorumluluk aynıdır. Nitekim Yüce Rabbimiz Nur suresinin otuzuncu ve otuz birinci ayetlerinde şöyle buyurmaktadır: Mümin erkeklere söyle, gözlerini haramdan sakınsınlar, iffet ve namuslarını korusunlar. Mümin kadınlara da söyle, gözlerini haramdan sakınsınlar, iffet ve namuslarını korusunlar. Kendiliğinden görünen yerler dışında zinetlerini göstermesinler, başörtülerini yakalarının üzerine salsınlar. O halde her işimizde olduğu gibi giyim, kuşam ve mahremiyet konusunda da ölçümüz Allah'ın emirleri ve Peygamber Efendimizin sünneti olmalıdır. Unutmayalım ki bedeni açıkta bırakan elbiseler, vücut hatlarını belli eden kıyafetler, tarz ya da imaj değil, Allah'ın emirlerini ihlal etmektir. Bazı sinema, dizi, film, dijital mecralarda yapılan yayınlar ve reklamlar aracılığıyla normalleştirilmeye çalışılan çıplaklık, cesaret ve özgürlük değil, aile kurumuna yapılan bir saldırıdır. Uygunsuz kıyafetlerle toplumsal alanlarda, hele hele kurumsal özelliği olan mekanlarda bulunmak, asgari ahlak kurallarına bile meydan okumaktır. Bu çağdaşlık değil, ilkelliktir. Ahlak ve edep ölçülerinin çiğnenmesine sessiz kalan herkes büyük bir vebal altındadır. Çünkü neslimizin iffetini, edebini ve ahlakını korumak hepimizin ortak sorumluluğudur. Hutbemi Allah Resulü'nün şu duasıyla bitiriyorum. Allah'ım, senden hidayet, takva, iffet ve gönül zenginliği dilerim.
Hırslarından delirdiler. Evet, bazılarında rahatsızlık yaratan hutbemiz bu. Peki neden rahatsızlar? Rahatsızlar çünkü içi boşalmış Türk insanı onların en büyük ve tek hedefi. Bu oyunu bozan, bu şer gidişe dur diyen her eylem ve her söylem onların düşmanı. Köprüden önceki son çıkış. Benim derdim bu şer takımıyla değil. Onlar görevlerini yapıyorlar, işleri bu. Yular tam da bu işler için takılı. Benim derdim bizden olanlarla. Tekrar hatırlatıyorum. Tablo ortada, birbirimizi kandırmayalım. Sorunu örtmeye kalkmayalım. Otomotivde yerli ve milli otomobil baş tacı gururumuz. Savunma sanayinde yerli ve milli baş tacı gururumuz. Ancak dost acı söyler, bu nedenle de acı acı hatırlatıyorum. Tüm bu kritik eşikleri aşan Türkiye, esas konu olan, asıl gelmesi gereken yere, yani yerli ve milli aileye gelmezse bütün bu başarılar mazide hoş bir seda olarak kalır. Bir dost olarak benden söylemesi.